Bir şeyi paylaşmak deyince akla ne gelir? Onu ikiye bölmek. Rize'de bu yöntem bir ev için uygulandı ve ortaya işte bu görüntü çıktı. Rize'nin Pazar ilçesindeki bu ev bin dokuz yüz altmış bir yılında iki kardeş tarafından yapılmıştı. Kardeşlerden biri ölünce çocukları amcalarından evi yıkıp yeni bina yapmak için izin istedi ama aralarında anlaşmazlık çıktı.
Bir vesileyle biz bu tarafta ev yapmak gereksinimi duyduk. Alver konusunda anlaşamadık. Bozduk evi, yarısını bizim bizim hakkımız olanı aldık.
Yarısı onların hakkıydı ve haklarını aldılar ama evi tam ortadan ikiye bölerek. Evin yarısını olduğu gibi bırakan kardeşler kendi kısımlarını yıkıp yerine dört katlı bina inşa etti. İlginç bina görenleri de şaşırtıyor.
İlginç duruyor tabii. Görenler biraz düşünüyor. Acaba niye bunu böyle bozdular, niye böyle oldu diye.